Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi amigurumi tavşanın fiyonk yapılışını göstereceğim. Böyle toz pembeden yapıyorum. Şimdi 35 tane ilmek zincir çekeceğiz. Böyle 35 zincir çekerek başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35. Böyle 35 tane zinciri çektim ben. Şimdi bu ilk sıraya değil, ikincisinden başlıyoruz sık iğne yapmaya. Böyle bu üstten alıyoruz. Şimdi bu sıraya 34 tane böyle sık iğne yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, bu da 15 arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar ben yapacağım. Tekrar ikinci sıranın yapılışını size göstereceğim. Ben şimdi böyle sıra sonuna kadar 34 tane ilmek yaptım. Böyle sık iğne yaptım yani. Şöyle yakından göstereyim. 34 tane sık iğneyi böyle yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. İkinci sıraya geçmek için dönmeden önce bir tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. İlk sıraya batıyoruz burada. 34 sık iğnenin üstüne 34 tane sık iğne yapacağız böyle. Her sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yapacağız. Böyle. Toplamda yine aynı şekilde 34 tane sık iğne yapmış olacağız. Böyle. Bu fiyonk olacak. İki kulağın arasına dikeceğiz bunu. Böyle.
Bakın bu da ikinci sırası. Şimdi sıra sonuna kadar yapacağım. Tekrar size üçüncü sıranın nasıl yapıldığını göstereceğim. Böyle ikinci sırayı da bitirdim ben. Böyle. Şimdi üçüncü sıraya geçerken de aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Her köşeye dönerken bir zincir çekip öyle köşeye dönüyoruz. Şimdi üçüncü sırayı yapacağım. Üçüncü sırada da aynı şekilde. Her sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda 34 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Böyle. Bu şekilde. Böyle yaparak sıra sonuna kadar aynı şekilde gideceğiz. Böyle. Bu da üçüncü sıramız. Toplamda böyle 46, 40, 44 sık iğne yapacağız. 16 sıra öreceğiz arkadaşlar. Ben şimdi üçüncü sırayı örüyorum. 16 sıra öreceğim. Size tekrar göstereceğim nasıl yapıldığını. Ben şimdi böyle 16 sıra ördüm. Bitirdim. 44 sık iğne yaparak 16 sıra ördüm. Buradan ipimizi böyle kesiyoruz arkadaşlar. Böyle bir zincir çektim. Şimdi ipimi kesiyorum. Buradan bu bitmiş oluyor. Bakın böyle bitirdim. Bu fiyonk oluyor. Bunun altına da böyle kumaşımız var. Böyle kumaşımızı koyuyoruz. Bu kumaşı da arkadaşlar böyle kumaşım vardı. Kumaşın üstüne böyle bunu koyuyoruz. Ördüğümüzü böyle. Sonra bunu böyle çeviriyoruz bir daha. Buradan böyle kesiyoruz. Bunun enini boyuna. Sonra böyle çift kat yapıp dikiyoruz. Diktikten sonra bakın bu çift kat. Önü arkası böyle. Şimdi ben bunu da yaptım. Bunu şimdi böyle üst üste koyuyoruz. Altta kumaş kalacak şekilde. Üstte bu. Şimdi burayı böyle şekil yapacağız. Burayı yapmak için de şimdi 10 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 tane zincir çektim şimdi. 10 zincir çektikten sonra bunu böyle şekil veriyoruz. Şöyle fiyonk olacak şekilde. Şimdi bu zincirimizi buradan böyle geçiriyoruz. Pardon. Üstüne sık iğnesini yapalım, öyle yapalım. Daha kolay olur. Şimdi 10 tane sık iğnenin üstüne Ama bir ölçeyim. Bazen 10 tane yetmeyebiliyor. Yetmedi arkadaşlar. Şimdi biraz daha zincir çekeceğim. 5 tane daha çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Yani fiyonkunuzla şeyin, kumaşın boyuna kadarsa o kadar 10 tane yetmedi. Bakın şöyle etrafını saracak şekilde. Bakın böyle. Şimdi 15 tane zincir çektim. Bir tane daha çekeyim, 16 olsun. 15 tane de sık iğne yapayım üstüne. Aynı şekilde. Böyle 16 zincir çektim. İlkine batmadım. Şimdi 15 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5. Aynı fiyonka yaptığımız gibi yapıyoruz. 5, böyle 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane de şuraya yapalım ama sığmıyor, olmuyor. Böyle. Şimdi 15 tane böyle yaptım. Şimdi fiyonkumuzu böyle düzeltiyoruz. Şöyle şu ortasını havaya kaldıracak kalkacak şekilde şöyle şekil veriyoruz. Şu şekilde. Şimdi fiyonkumu buradan böyle geçiriyorum. Dikiş yeri arkada kalsın istediğim için, kalmasını istediğim için böyle yaptım. Şimdi burayı arkaya geçiriyoruz. Arkadan bunu bir sık iğne ile buradan böyle ucundan tutturuyoruz. Bakın. Böyle. Buradan böyle tutturarak şuradan yana geçiyoruz. Yandan da bir tane böyle tutturacağım.
Sık iğneyle tutturup bir zincir çekiyorum. Hatta iki tane çekelim. Böyle. Şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. O ipleri sonra ben keseceğim. Kaybedeceğim. Bakın. Fiyonkumuz, şurayı da kaybedeceğiz. Bakın fiyonkumuz bu şekilde oldu. Arkasındaki ipleri ben böyle kaybedeceğim tabii ki. Şöyle hatta düğüm atalım şöyle bir tane sağlam olsun. Şimdi ipleri kesebilirim. Bakın böyle. Fiyonkumuz böyle oldu. Bunu iki kulağın arasına dikeceğiz. İki tane kulak örüp kulaklarını iki kulağın arasına böyle oturtturup dikeceğiz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.